Hadi. Gelenler var. İnin. Haydi saklanın. Haydi.
Meryem değil mi o?
Meryem.
Ama askerlerin yanında ne işi var?
E ne diyor Bizans kisvesine bürünmüş?
Kaçıyor! Yakalayın!
Vallahi Hatun'um ne olur ben hiçbir şey anlamadım.
Öğreneceğiz. Haydi.
Uçlara ilhak için geldiğini inkar etmez. Bir de cengi bizim başlattığımızı söyler.
Bu cengi biz başlatmadık ama biz bitireceğiz şehzadem.
Evelallah.
Size söylemiştim. İttifak dışında bir karar. Barbar Moğol'un istilasına kucak açmak olurdu.
Devletimize, milletimize tasallut eden her kimse elbette bulacağı zulm olacak.
Şşş! Ne bu telaş asker, neler oluyor?
Efendim Poena kaçtı.
Poena. Ne tarafta?
Güneye at sürüyor efendim.
Hayır! Hayır!
Yine ne oyunlar çevirirsin ha? Ne oyunlar çevirirsin? Hadi!
Ne diyeceğim onları görünce?
Meryem!
Bala Hatun.
Kızım, sağsın çok şükür ha? İyi misin? Zarar verdiler mi sana?
Yaklaşma Bala Hatun.
Meryem. Meryem dur. Bir şey yapmadılar değil mi?
Yaklaşma dedim Bala Hatun, yaklaşma.
Gel bu yana, ne dersin? Meryem dur.
Dur.
Yaklaşma dedim Bala Hatun. Yaklaşma.
Ne işin var burada kızım? Meryem ne olur?
Ben size çok kötülük ettim.
Ne demek istersin sen? Yaklaşmayın! Yaklaşma! Ne istersiniz şuncacık yavrucaktan ha?
Bala!
Osman.
Meryem! O ne hal?
Ben aileme ihanet ettim. Ben size ihanet ettim.
Poena, gel buraya.
Halime. Halime'sin sen.
Halime?
Kızım.
Kardeş.
Osman. Kızım.
<laughs>